Helal Barış oğlum sana. Helal helal. Helal. İşte bu ya, işte bu ya.
Aha. Şimdi yapıyorum. Hiç kalmıştım göstereyim.
Autonomy is
Ne oluyor rapora konuşuyor.
Helal sana.
Helal sana Barış abi helal. Abi dağda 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 tepe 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 tepe.
Tepedeler, tepedeler.
Tepe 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 tepe. Tepe abi.
Autonomy is an illusion.
PUBG Mobile'de rank kasarken arkadaşlar Barış G'ye denk geldik. Güzel bir maç oldu. Efsane bir maç oldu. Videomuzu izleyen ve kanalımıza abone olan tüm arkadaşlara teşekkürler. Videomuza geçelim. Videomuzu izleyelim. Ama oyun sonunda işte beraber yan yana gelemedik ama gene de Barış G takımı zannedip vurulduk. Ama olsun, canı sağ olsun Barış G abinin. Başka bir takıma denk geldik. Ama gene de oyun sonunda Barış G'yi görmek nasip oldu. Şimdiden videomuzu izleyen ve kanalımıza abone olan tüm arkadaşlara teşekkürler. Arkadaşlar PUBG Mobile'de oyun videosu çekerken diyorum, rank kasarken Barış G'ye denk geldik oyun içerisinde. Bakalım ilk ona kalabilirsek, ilk ona kalmaya çalışıyoruz. Kalabilirsek Barış G ile beraber oyun sonunda yan yana geleceğiz. Oh. Aha.
Kayıt mı yaparsın lan?
Kayda bastım da belki oyun sonu denk geliriz onunla ya.
Veririz veririz.
Araba duruyor mu? Baby shark turu turu, baby shark turu turu, baby.
<laughs>
<laughs> Oyuna şey geldi ya. Oyuna baby shark turu turu emojisi geldi.
Hı.
Küçük çocuklar ne biçim oynuyordu öyle.
Dönme hadi.
O emoji şey çalışıyor. Baby shark turu turu, baby shark turu turu. You baby.
Vallahi benim bütün popülerliklerim Barışçı'ya atıyorum ben ha. Ha? Alan. Barışçı hala yaşıyor herhalde. Oh adam be adam adam.
Aynen gitti.
Yaşıyor. Haydi.
Alan geldi haydi.
Gelemiyorum. Geliyorum.
Yıkamadım dağlar. Başım kıyıldı ulan.
Hadi şu ilk ona kalalım da Barışçı'nın yanına gidelim. Aa, roketi de götürdüler ya.
Oğlum tersi mi gitti?
Şu roketi kurtarmamız lazım aslında. Adam güzel oynuyor. Hakkını yemeyelim. Yemesinler. Atla.
Atladım.
Nerede acaba ya Barışçı?
Biz nasıl kurtaracağız onu? Manyak mısın?
Vallahi YouTube'da sayılı insanlardan biri o ha. Barışçı. Adam fakirlikten gelmiş yani buralara.
Bizim gibi ya.
Ha. Şunu bitir bitir bitir. Sık şuna sık. Sık. Sıkamadı mı lan?
Yok.
Lan sıksana. Kim bunlar? Gel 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 gel, atla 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 atla. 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 Lan atlasana.
Kastı kastı kastı.
Vallahi atla. Lan niye sıkamadı?
Lan bundan da bak. La oğlum 5 tane mermi var lan sıkayım.
Nasıl 5 tane onu? Niye söylemiyorum mermim yok? Ulan ben de diyorum mermisi var diyorum sıkacak. Ulan ne güzel fırsattı ya. Gözümüzün önündeki adam vuramadın ya. Ulan Las.
O paracıklardan var mı? Las. Yürü be adam adam. Ulan elimizdeki fırsat teptin ya. Ulan. Barış abi. Neredesin ya? Oyunda sana denk gelmiş ilk defa. Neredesin? Onlar mıydı acaba? Barışçı mıydı ya? Barış abi karşıdakiler siz misiniz?
O mu acaba ya? Barış abi siz misiniz? Abi siz misiniz? Alo. Onlar mı acaba ya?
Atacağım mı?
Ulan roket ekibine denk geldik ya. Barışçı'nın ekibi değilmiş. Onlar zannettik. Helal Barış abi sana. Helal sana. Helal. Helal. İşte bu ya. İşte bu ya.
Aha. Şimdi yapıyorum. Sütü çıkarmıştım. Tostları halledeceğim.
Ne olur raporan konuşuyor.
Helal sana.
Helal sen Barış abi helal. Abi dağda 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 tepe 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 tepe.
Tepedeler. Tepedeler.
Tepe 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 tepe.
Gördü gördü. Tamam mı?
Tepe abi.
Helal sana be.
Konuşuyor görmedin.
Hı.
Vallahi siz zannettik karşı takımı, zıpladık adamlara vurdular ya.
Abi tepe tepe tepe
Abi abi.
Arkasında arkasında.
tepe. Abi arka tepe.
Onun arkasında tam yanında.
Arkadaş ol. Zıplıyor arkadaş ol.
Tam yanındadır. Ha orada uzanıyor.
Helal sana. Bak orada. Orada. Kafayı gösterdi.
Bunu yemedi.
Geri çekti. Bu tarafa geçti. Aşağıda.
La oyun gitti, oyun gitti.
Abi bir.
Tek, tek kaldı. 6'ya 1 şey 5'e 4 5'e 1 kaldı.
5'e 1 kaldı.
Onlara tek yeter o ya. Sol sağdan geliyor bir kişi sağda.
O roketin AVM'sinde var.
Helal.
Yok grafiği amına.
Alanda öldü bir kişi.
Hadi be. Şunu bitirin ya. Barış iyi bitirdi. Ulan be.
Vallahi son bir tane kaldı.
Artık kaç altı?
Suyu çok oldu.
Vallahi billahi. <laughs> Arkadaşlar Barış G'ye denk geldik oyunda. Güzel bir maç oldu. Yani bizim için açısından fazla güzel olmadı ama Barış G'yi biz gördüğümüzde sevindik çok.
Araba kimindir?
Lazu! Laz!
O. Hey.
Barış G'yi bir tane yabancı bir adam öldürdü ya. Vallahi billahi.
Beni oyundan attı ya.
Ha, sen de oyundan attı. Sen de kurtarayım derken ben adamlara şey yaptım. Yakaladım. Neyse şu videoyu sonlandırayım. Geleceğim ben, tamam.
Tamam.
Arkadaşlar oyunda Barış G'ye denk geldik. Güzel bir maç oldu. Oyun sonunda da Barış G ile tanışmış olduk. Yani konuşamadık ama kendisini oyun içerisinde gördük. Aynı takıma denk geldik. İnşallah ilerleyen maçlarda güzel bir ilerleyen günlerde tekrar maçlarda bize denk gelir. Umarım. Şimdiden bizi izleyen ve kanalımıza abone olan tüm arkadaşlara teşekkürler. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar oyunda Barışçı'ya denk geldik. Güzel bir maç oldu. Oyun sonunda yan yana gelemedik ama gene de biz Barışçı'yı zannedip takımı zıpladık. Ama karşı takım farklı bir takım çıktı. O yüzden o takım içerisinde vurulduk. Şimdi güzel bir video oldu. Bizi izleyen ve kanalımıza abone olan tüm arkadaşlara teşekkürler. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba. Evet arkadaşlar, oyunda Barışçı'ya denk geldik. Bir takımı Barışçı zannedip zıpladık ama başka bir takım çıktı. Biz vurulduk ama oyun sonunda gene Barışçı'yı görmek nasip oldu. Oyunda aynı takımda aynı oyunda vurulsak bile Barışçı'ya denk gelmemiz bizi sevindirdi. Şimdiden ben de sizi bu videoyu size paylaşmak istedim. Şimdiden videomuzu izleyen ve kanalımıza abone olan tüm arkadaşlara teşekkürler. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Videomuzu izleyen ve kanalımıza abone olan tüm arkadaşlara teşekkürler. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. PUBG Mobile'de rank kasarken arkadaşlar Barışçı'ya denk geldik. Güzel bir maç oldu. Efsane bir maç oldu. Videomuzu izleyen ve kanalımıza abone olan tüm arkadaşlara teşekkürler. Beraber yan yana gelemedik ama gene de Barışçı takımı zannedip vurulduk. Ama olsun, canı sağ olsun Barışçı abinin. Başka bir takıma denk geldik. Ama gene de oyun sonunda Barışçı'yı görmek nasip oldu. Şimdiden videomuzu izleyen ve kanalımıza abone olan tüm arkadaşlara teşekkürler.
Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion.